Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün Aydın'ın Karpuz ilçesi Tekeler Mahallesi'ndeyiz ve şu anda Tekeler Köyü'nden Emir Ayşe teyzemiz. Kolay gelsin Emir Ayşe teyze.
Sağ ol.
Nasılsın?
Allah'ım çok şükür. İyiyiz oğlum. Sen nasılsın?
İyiyiz Allah aşkına. Ne yapıyorsun? Bize bir kısaca anlatır mısın bir karıştırırken şöyle?
Oğlum ben nar iyisi çıkarıyorum.
Ha.
Yemek çok güzel oluyor.
Ya bunu sen eee, şey yaparken böyle ne, evin bahçelerinden topladığın narlardan çıkardın ve bu şekilde makineden geçirdin.
Salatalardan. Evet. Evet. Evet.
Ondan sonra çıkarıyorsun.
Evet oğlum.
Evet Kübra teyze, seni tanıyabilir miyiz?
Evet.
Ee, Kübra teyze ne var ne yok?
Bir şey yok ne olacak?
Ee, eşinin adı neydi? Rahmetlinin adı neydi?
İlyas dayı.
Ha, bu- değerli arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu da bizim Tekeler Mahallesi'nde.